Arkadaşlar merhabalar. Galler ile yıl 1'deyiz. Yeni bir milli takım aldık. Galler çıktı şansımıza. Ve Galler'le bakalım ne kadar ileriye gideceğiz. Neler kazanabileceğiz. Ya da challenge istekleriniz var mı? Buna göre videolar, içerikler üretmeye çalışacağım. Abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. Şöyle bir grubumuz var. Grubumuzda da Türkiye var arkadaşlar. Öyle denk geldi. Türkiye'nin hızlıca size takımını göstermek istiyorum. 2024-25 dönemi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 2024 dönemi. Ve Türkiye'nin kadrosu evet gerçekten başarılı bence. Kalecimizden tutun Ferdi Kadıoğlu, Mert Günok, Merih Demiral, Bardakçı, Zeki Çelik, Hakan Çalhanoğlu, Orkun Kökçü, özellikle Arda Güler arkadaşlar çok yükseliyor oyunda. 1-2 sene sonra 2025-26 döneminde Arda Güler <clears throat> 90'a çok yaklaşan, hatta 90 olmuştu yanlış hatırlamıyorsam, 90 olan bir oyuncu oluyor. Ama 2024 yılında 77 oynuyor. Kerem Aktürkoğlu 77 oynuyor. Barış Yılmaz 79, Kenan Yıldız 74. Bu şekilde çok güçlü bir takımımız var. Bakalım Türkiye ne yapacak? Yaş ortalaması da Türkiye'nin 25.9. Ve karşısında da biz varız arkadaşlar. Bizim kadromuzun da yaş ortalaması 26.5 ama gördüğünüz gibi Galler kadrosu bir tık tırt. Fakat neler yapacağımızı göreceğiz. Hızlıca bir bu video tanıtım gibi olsun. Oyuna başlangıç tanıtımı olsun. Birinci grup böyle, ikinci grup böyle, üçüncü grup böyle. Dördüncü grupta biz varız bu şekilde. Bakalım arkadaşlar neler olacak. Hollanda kazanır. Evet. Finlandiya. Bilemedim. Berabere kaldık. Evet. Galler İzlanda ile maçımız var. Bir tane de maç yapalım arkadaşlar İzlanda ile. <clears throat> Türkiye 0, Karadağ 1. Bu arada sağ altta maçı güncel durumunu gösteriyor. Kadromuza hiç bakmadım arkadaşlar. Otomatik nasıl geldiyse öyle koydu açıkçası. Ama böyle yani çok başarılı diyemem. Çok da değiştirsek mi bilemiyorum. Şöyle bir değişiklik yapsak. Mesela şöyle yapıp Sağ kanata kimi alabiliriz? Sağ kanata kimi alabiliriz? Sağ kanata James'ı alabiliriz aslında. Sanki bu bir tık daha mantıklı. Devam edelim. Başka var mı acaba böyle değişiklik yapabileceğimiz? Evet var aslında. Tamam. Bir sonraki videoda düzenleriz arkadaşlar kadromuzu. Çünkü bakın mesela yedeklerin yanındaki res kısmında Ramsey var. Lawrence var. Yani onları orta sahaya alabiliriz. Muhtemelen bunların yaşları mı? Yok. Yaşları da çok genç değil. Hızları mı yüksek? Yok. 73, 66, 70. Hızları da öyle çok yüksek değil. Ama otomatik olarak oyun onları orta sahaya koymuş. Normalde en güçlüleri koyması gerekiyor. Neyse düzenleriz arkadaşlar. Galler'le Dünya Kupası kazanabilir miyiz? <clears throat> Hiçbir fikrim yok. Türkiye 1, Karadağ 1 oldu bu arada. Altta görürsünüz sonra. Bir tık geri gelmem lazım. Tamam. Sevdim Johnson'ı. Kim? Hem SK oynuyor hem SF oynuyor. Bu adamı sevdim. Dur. Tamam. Arkadaşlar yeni kariyerler yapmamı isterseniz yorumlara yazın. Yeni kariyer yapabilirim. Farklı ülkelerden kariyerler yapabilirim. Türkiye 3, Karadağ 1 oldu bu arada. Tamamıyla size bağlı arkadaşlar. Yapacağım kariyerler. Bu maçı da 3-1 kazanmış olduk. Puan tablosunu merak ettim. <clears throat> Puan tablosu bu şekilde. Türkiye de maçını kazanmış. Biz de maçımızı kazandık.